Arkadaşlar merhaba. Açık Öğretim Liseleri İngilizce 6 21 Temmuz 2024 günü çıkmış sınav soruları. Talep üzerine bu videoyu çekme gereği duydum. Bakıyorum arkadaşlar. Birinci soruya gelelim. Birinci soruda ne demiş? Janet's bedroom was in a mess. She nokta nokta have tidied up <clears throat> her bedroom. Bakın şimdi arkadaşlar. Hemen analiz edelim cümlemizi. Janet's bedroom was in a mess. Mess demek karışık demek. Dağınıklık demek. Yani Janet'in, bakın şu Janet'in bedroom dediği yatak odası was in a mess. Çok dağınıktı diyor. Çok demiyor da hani dağınıktı, karma karışıktı diyor. Sonra devam etmiş ikinci cümlede she nokta nokta gelmiş. Have tidied up her bedroom. Tidy up toparlamak demek arkadaşlar. Tidy up toparlamak demek. Yani arkadaşlar toparlamak demek. Seçeneklerdeki hangi kelime nokta nokta olan boşluğa gelecek? Buradaki mantığımız şu arkadaşlar ki bilmek gerekiyor. Bu sorular gerçekten açık öğretim liseleri için bence çok zor. Yani çünkü hiç eğitim görmemiş, ders almamış, birebir hocadan alsa dahi, birebir hocadan ders alsa dahi bugün normal örgün okuyan lisedeki öğrencilere sor, gerçekten çok zorlanırlar. Çoğu yapamaz yani bu soruları. Şimdi buradaki seçeneklerdeki kelimeleri iyi bilmemiz lazım. Bunlar <clears throat> birer yardımcı fiiller arkadaşlar. Bakın şimdi. Must. Must ne demek? Arkadaşlar must meli malı ama mutlak geçerli bir durum söz konusu olacak. Yani yapmalı ama kesin yapmalı. Hani şartlı bir gerekçe var. Yapmak zorunda. Hani zorundalık söz konusu must'ta. Arkadaşlar might ebilmek, abilmek yardımcı fiili. Mümkün olan şey. Yani yapabilir, edebilir. Hani yapması mümkündür manasına geliyor. Buradaki should bu da yine must gibi meli malı ancak tavsiye niteliğinde olur. Yani yapmalısın, yaparsan iyi olur anlamına gelir. Must'ta katı bir durum söz konusu. Yapmalısın, mecbursun, yapmak zorundasın. Zorunluluk söz konusu must'ta. Should'da da tavsiye söz konusu. Yani temizlemelisin, temizlik yapmalısın gibi tavsiyede bulunabilirsin burada. Might neydi arkadaşlar? Might da ebilmek, abilmek ama işte yapabilirsin. Hani yani mümkündür bunu yapman filan. Would arkadaşlar Bu da istemek anlamına geliyor. Şimdi cümleyi tercüme edeceğiz şimdi. Janet'in bedroom'u yani yatak odası karma karışıktı, darmadağınıktı diyor. She yapmalı mı? Have tidied up. Tidied up neydi? Toparlamaktı. Her bedroom. Kendi yatak odasını toparlamalı diye tavsiye mi edeceğiz? Yoksa toparlamak zorunda mı diye must mı diyeceğiz? Arkadaşlar, biz buna tavsiye veriyoruz burada. Çünkü hani toparlamak zorunda, zorundalık durumu söz konusu değil burada. Bu ister yapar ister yapmaz. Keyfi bilir yani. Mecbur değil yani bunu yapmaz. Çünkü kanuni bir zorunluluk yok. Hani buradaki zorunluluktan kasıt kanuni bir zorunluluk olması gerekiyor. Mesela burada sigara içemezsin. Hani kesin. Hani sana kalmamış bir durum yani. Ama should burada tavsiye niteliğinde olduğu için cevabımız arkadaşlar burada should olacak. Soruları iyi analiz etmemiz lazım. Hani bir zorunluluk söz konusu değil. Yapmalısın, yaparsan iyi olur gibi cevabımız D olacak. Bu kelimeleri anlamını ve kullanılan yerleri bilmek gerekiyor arkadaşlar. Devam ediyorum ikinci soru. Daniel missed the flight. Arkadaşlar, Daniel bir isim. Daniel denen arkadaş missed the flight. Uçuşu kaçırmış. Missed kaçırdı. Neyi? The flight. Uçuşu kaçırdı. Uçak gidecekti. Daniel uçuşu kaçırdı. Evet. He might have. Buradaki might arkadaşlar yine yukarıda vardı. Bakın şuradaki might var ya. Yine aynı şekilde olabilir, ebilmek, yapabilir. Şimdi he might have yapabilirdi. Ne yapabilirdi? Uçağı kaçırdıysa bir şey yapabilirdi. Yani kaçırmamak için ne yapabilirdi? Bakın he might have, şu cümleleri analiz edeceğiz ve buraya hangisi en uygun şekilde gelebilir? Bakalım, forgotten to set the alarm. Arkadaşlar forget unutmak demek. To set the alarm, alarmı kurmak demek. Yani Daniel alarmı kurmayı unutabilir. Unutmuş olabilir. Düzeltiyorum. Yani have forgotten to set the alarm. Daniel alarmı kurmayı unutmuş olabilir diyor ikinci cümlede. Devamında B seçeneğinde ne demiş? He might have gone to the airport on time. Şimdi on time zamanında demek. Zamanında havaalanına gitmiş olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Kaçırdığı için uçak kaçtıysa zamanında gitmiş olamaz.
Devam ediyorum. He might have caught the plane. Uçağı yakalamış olabilir diyor. Uçağı yakalamış olabilir mi? Hayır, uçağı kaçırdı. Yani buradaki missed'in karşılığı arkadaşlar. Missed'in zıttı catch. Evet, devam ediyorum. Woken up earlier demiş. Erken kalkmış olabilir mi? Olamaz. Erken kalksaydı uçağı kaçırmazdı. Ne yapmış olabilir? Uçağı kaçırmış. Alarmını kurmayı unutmuş olabilir diyor arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği burada. Bunu da kelime bilgisi gerekiyor. Cümleyi bir bütün haline getirmemiz lazım. Bu konuda biraz çıkmış sorular özelinde aynı sorular veya benzer sorular çıktığı için soruları iyi analiz etmek gerekiyor arkadaşlar. Üçüncü sorudayız. The Topkapı Palace. Arkadaşlar, Topkapı Sarayı nokta noktaymış. As the main residence of the Ottoman Sultans in the 15th century. Şimdi Topkapı Sarayı bakın şimdi burada arkadaşlar hemen çevirelim. Topkapı Sarayı. Burası Topkapı Sarayı. As demek as the main residence of the Ottoman Sultans. Osmanlı sultanlarının ana ikametgahı olarak 15. yüzyılda ne yapıldı? Kullanıldı. Ne yapıldı? Hizmet edildi. Yani olarak hizmet edildi. Olarak kullanıldı. Serve buradaki arkadaşlar bizim aradığımız kelime serve kelimesinin farklı varyantları var. Bizi ilgilendiren hangisi olmalı? Cümlenin gidişatı neyi gösteriyor arkadaşlar? Geçmişte yaşanan bir mevzudan bahsediyor. Bakın 15. yüzyılda Topkapı Sarayı Osmanlı sultanlarının ana ikametgahlarından işte ana ikametgahı olarak hizmet vermiş. Bunu diyeceğiz. Geçmiş olması lazım. Past olması lazım ama past perfect değil bakın. Geçmişte bitmiş gitmiş. Hani devamı şu anda etkisi devam etmiyor. Yani past continuous falan değil. Past perfect değil. Past simple olacak. Burada past simple'ı biliyor muyuz? Bilmiyoruz genelde. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Service'deki S'yi gördünüz mü? Bu arkadaşlar present simple olduğu için, yani geniş zaman olduğu için kabul görmez. Will gelecekte, 15. yüzyılda gelecek diyemezsin. Geçmiştir.
Has served dediği yani orası hala kullanılmadığından dolayı 15. yüzyıldan beri kullanılıyor gibi bir manada söz konusu değil. Served olacak arkadaşlar. Burada bizim bilmemiz gereken buraya gelecek kelimenin şu varyantlarını gördünüz. Bu kısımlardan yani hepsi de served, served, service, served, service, will serve. Yani hepsi de aynı kökten geliyor. Burada bilmemiz gereken kısım arkadaşlar bizim buraya past simple tense'ten kelimenin girmesi gerekiyor. Çünkü geçmişte 15. yüzyılda yaşanmış, kullanılmış, bitmiş, gitmiş. Devam ediyorum. Dördüncü soru. Harris diyor ki where is Cappadocia? Evet, Kapadokya nerede? Kapadokya nerede diye soruyor. <coughs> Semih de cevap vermiş. Kapadokya'nın nerede olduğuna dair cevap vermiş. Hangileri olabilir? It's, bakın bir mekan bizi ilgilendiren husus burada. Nerede sorusu arkadaşlar, nerede sorusuna cevap olarak bir yer bildirmemiz gerekiyor değil mi? Bir yer bildiren bir cümle kurmamız lazım burada. Bakalım seçeneklerde neler varmış? Regarded. Arkadaşlar, regarded demek kabul edilir. As a famous tourist attraction. Tourist attraction, turist cazibe merkezi gibi manasına geliyor. Ünlü turist cazibe merkezi olarak kabul edilir. Nerede? Turist cazibe merkezi olarak kabul edilir. Neredenin sorusuna cevap mı arkadaşlar? Değil arkadaşlar. Hani nasıl bir yer diye sormadı ki. Nerede diye sordu. Devam edelim. B seçeneğinde known, bilinir. Nerede? İşte hiçbir şey bilmenize gerek yok. Baştaki kelimelere bakın. Regard olmaz. Known for its fairy chimneys. Chimneys neydi arkadaşlar? Fairy chimneys. Peri bacaları. Peri bacalarıyla tanınır, bilinir. Değil arkadaşlar. Sonuncusunda D'de visited by many people. Çok fazla insanca ziyaret edilir. Nerede? Bunlar cevap olamaz arkadaşlar. Located. Bakın bize zaten lokasyon falan diyoruz yani. Located in Central Anatolia. Anadolu'nun merkezinde yani İç Anadolu bölgesinde bulunur diyor yani. Located bulunur, konumlanır. Arkadaşlar cevabımız C seçeneği. Sadece şu kelimeleri bilsek yaparız. Sadece ilk cümlenin ilk kelimelerini, seçeneklerdeki ilk kelimeleri yani fiilleri bilsek bu soruyu çok rahat yapabiliriz arkadaşlar. 5. sorudayız. I'm planning to go snowboarding next month. Snowboarding'i biliyorsunuz arkadaşlar. Kayak tarzı. Yani kayak şekillerinden biri. Buzda, yani dağda, işte kayak merkezlerinde falan patenlerle değil de kaykay tarzı bir şeyle hani böyle yüksekten zıplayarak kaya kaya eğlenceli bir spor. I am planning, planlıyorum. I am planning, planlamak. To go, gitmeyi planlıyorum. Nereye? Snowboarding next month. Önümüzdeki hafta, next şey, özür dilerim. Önümüzdeki ay, next month. Önümüzdeki ay snowboard yapmaya gitmeyi planlıyormuş. Şimdi bizden bunu istiyor arkadaşlar. Says that kalıbımız vardı. Şimdi bu cümleyi, Engin'in bu cümlesini, Angi'nin bu cümlesini biz aktarım yapacağız. Yani başka üçüncü bir kişi diyecek ki Engi, neydi bu cümlemiz? Türkçesi neydi? Planlıyorum diyordu. Değil mi? I am planning. Planlıyorum. Snowboard önümüzdeki hafta, şey, önümüzdeki ay snowboard'a gitmeyi planlıyorum. Ne diyeceğiz? Engi planlıyormuş yani. Planlıyor diyeceğiz biz de, değil mi? Planlıyor. Engi says that. Planladığını söyledi. Planlıyor olduğunu söyledi. Şimdi arkadaşlar, bizim buradaki kritik noktamız şu arkadaşlar. İlk cümlemiz neydi? I am planning. Şu anda present continuous tense ile yapılmış bir cümle. Planlıyorum, şu anda yapıyor. Says that she. Arkadaşlar, çok basit. I am the, she is. She'den sonra is gelir. Planning olduğu gibi yazılır. Bakın. She is planning to go snowboarding next month. Cümlemiz ne oldu? Cümlemiz şöyle oldu. Hani ben önümüzdeki ay snowboard'a gitmeyi planlıyorum dedi ya. Engi önümüzdeki ay snowboard'a gitmeyi planladığını söyledi diyeceğiz. Yani buradaki planning varsa burası da planning arkadaşlar, ama past'la karıştırmayın. Was değil. Bakın, I am demiş. I was deseydi was diyecektik. Anlaşıldı mı? Burası hemen yakalayacağız. I am planning, is planning. Buradan yakalıyoruz arkadaşlar bunu. Devam ediyorum. 6. sorudayız. Mary doesn't like extreme sports. Şimdi Mary de hoşlanmıyormuş ekstrem sporlardan. Ekstrem sporlar neydi? Böyle hani adrenalin dolu, işte yüksekten atlıyorlar, işte zıplıyorlar, ipten atlıyorlar falan filan. Hani adrenalin dolu ekstrem sporlar var işte. Mary sevmiyormuş bunları. Doesn't like.
Doesn't like extreme sports. Ekstrem sportları sevmiyor diyor yani. Hoşlanmıyor. She thinks. O düşünüyor. Neymiş? They are very risky. O onların kız yani o Mary onların neylerin? They are ekstrem sportların çok riskli ve dangerous, tehlikeli olduğunu düşünüyor. So she prefers. Ya bu yüzden so, bu yüzden öyle ki bu yüzden tercih ediyormuş. Neyi? Ekstrem olmayan bir sporu tercih ediyor. Doğru mu? Şimdi bakın ekstrem sportu sevmiyormuş. Tehlikeli buluyormuş. Riskli buluyormuş. Dolayısıyla tehlikeli ve riskli olmayan basit bir sporu tercih eder. Şimdi bungee jumping. Bungee jumping neydi arkadaşlar? Hani ayaklarına ya da bellerine falan ip bağlayıp da yüksekten atlıyorlar böyle. Zıplıyorlar. Böyle bir grup var arkadaşlar. Yani böyle bir tarikat var. Ruh hastası. Zıplıyorlar, hopluyorlar. <clears throat> Çok keyif alıyorlar. Çok tehlikeli arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Bunu kendisi de tercih etmiyormuş. Bungee jumping'i tercih etmez. Dolayısıyla A seçeneğini eledik. Ice climbing. Arkadaşlar bakın buza tırmanma. Buz tırmanışı. Buza tırmanmak da çok eğlenceli gibi geliyor ama buz yani sonuçta kayarsın, düşersin, bir tarafını kırarsın. Gerek yok. O yüzden Mary bunu da istemez. Sonra highlining arkadaşlar bu da çok tehlikeli. İpin üzerinde yürüyüş yapıyorsun ya yüksekte ipin üzerinde. Bu da Mary'nin tercih edeceği bir şey değildir. Ama jogging. Jogging ne arkadaşlar? Tempolu yürüyüş. Eşofmanını giyer. Spor ayakkabısını giyer. Ondan sonra akıllı akıllı gider biraz yürüyüş yapar. Biraz tempolu yürüyüş yapar falan. İşte Mary bu şekilde she prefers jogging. Cevabımız bu arkadaşlar. D seçeneği. Diğerleri ekstrem sportlardandı. Devam ediyorum. 7. sorudayız. How long have you been in Ankara? Ankara'da ne zamandan beri Ankara'dasın diyor. How long, bu kalıbı bilelim arkadaşlar. How long ne kadar uzunlukta demektir. Ne kadar uzun süredir, ne kadar süredir. Have you been in Ankara? Ankara'da ne zamandır bulunuyorsun diyor. Ne zamandan beri Ankara'dasın? Şimdi seçeneklerde ne zamandan beri dediğine göre arkadaşlar işte bizim iki tane kalıbımız var burada da cevap olarak. Ya for diyecek ya da since diyecek arkadaşlar.
For mesela for 7 years, 7 yıldır, 7 yıldır diyor. Mesela bir nokta atış yıl verseydi, yıl deseydi, örnek veriyorum, 7 yıl öncesi nedir? 2017 mi? 2018. Evet. Buraya da since diyebiliriz. Since 2018. Arkadaşlar 2018'den beri veyahut for dediğinde de 7 yıldır. How long'un cevabı have you been in Ankara? Bunun cevabı for 7 years olur. Diğerleri neden olmaz? Evet arkadaşlar. Before the accident, kazadan önce, 2 months ago, 2 ay önce arkadaşlar. In January, Ocak'ta, yani bunların hiçbiri cevap olamaz. Bunlar nokta atış tarihler. For 7 years dediğimiz 7 yıldır Ankara'da bulunuyormuş. Evet. Terasa. 8. soru. The couple çift demek arkadaşlar. Lives next door. Next door arkadaşlar bitişik komşu demek. Next door. Yan komşu, yan kapı. Next door ama hani yan kapıda oturan. Lives next door. Yan kapıda dedi hemen bitişimizdeki komşumuz diyor. Komşu çiftimiz diyor. Got divorced last week. Arkadaşlar maalesef ayrılmışlar, boşanmışlar. Divorced ayrılmak demek, boşanmak demek. Diyor ki yan tarafta oturan çift boşanmış. Buraya arkadaşlar bunlar kişi olduğu için, insan olduğu için who lives olacak. Yani yan tarafta oturan kişiler kimler var ya, o işte o insanlar. Kimler kimler? Yan tarafta oturan kişiler. İşte onlar. Hani buradaki bizim söylemek istediğimiz, bahsettiğimiz gizli olan kişiler the couple, çiftler. Yan tarafta oturan çiftler. O yüzden bizim burada who'yu kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla nerede where, hani orada bulunan değil. Ondan sonra which hangisi ile alakalı bir durum söz konusu değil. Buradaki bizim mevzu bahisimiz the couple, yani çiftler. The couple varsa bu who olarak bu boşluğa gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Devam ediyorum. I have lived in the east and west. Arkadaşlar east Doğu, West, Batı. I have lived. Doğuda ve batıda bulundum, bulunuyorum yani yani yaşadım. Doğuda ve batıda yaşadım diyor. Hem doğuda hem batıda yaşamış. For a while, bir süre. Bir süre doğuda ve batıda yaşamış arkadaşlar. So arkadaşlar, öyle ki yani bu yüzden so I am familiar. Buradaki familiar, family, aileyle bir alakası yok arkadaşlar. Buradaki familiar kelimesi aşina olmaktır. Aşina. Doğuya batıya her ikisine birden aşina olması gerekiyor burada arkadaşımız. Values dediği kelimemizde arkadaşlar değer demek. Doğu ve batının bütün değerlerine aşinayım diyecek ve her ikisine birden. Burada da arkadaşlar bizim kelimemiz both and. A seçeneğinde arkadaşlar. Neden? Çünkü Doğu ve Batı'nın her ikisine de. Burası da V gelecek. Buraya da both gelecek. Both Eastern and Western. Doğu ve Batı'nın her ikisine de. Diğerleri ne? So that. İşte öyleyse böyle. Either or. Arkadaşlar either or ya ya da hani oluyor. Ya doğuya ya batıya. Neither nor ne doğu ne batı. İkisi de olmaz. Buraya gelmez arkadaşlar. Both olumlu bir cümle çünkü. Neither nor olumsuzlarda olur. Bunu da unutmayalım. Devam ediyorum. Son iki sorumuz. 10. sorudayız. Respecting, respect saygı demek arkadaşlar. The elders, büyüklere saygı, yaşlılara saygı. Bakın, respecting the elders. Büyüklere, yaşlılara saygı. And helping ve yardım etmek, each other, birbirine yardım etmek, yardımlaşmak. Are, bunlar neymiş? Some of the, bazı şeylerdir diyor. Neymiş? Türkiye'nin bazı şeyleriymiş. Neymiş? Bazı ne olabilir? Seçeneklere bakacağız arkadaşlar. 10. sorudaki seçenekleri. Good manners ne demek? İyi tavır demek. İyi tavır. İyi, yani görgü, terbiye. Hani bu şekilde. Good manners. Bunlar yani iyi tavır mı? Ona bakacağız arkadaşlar. Bunlar nedir bizim için? Bir değerdir değil mi arkadaşlar? Evet. Bizim için bir değerdir. Şimdi seçenekleri tek tek inceleyeceğiz. Bu olabilir mi? Belki bir ihtimal bir dursun. Core values arkadaşlar, bu da temel değerler. Temel değerler. Aslında bu da olabilir. Çünkü biz ne istiyoruz? Biz getirilemezi istiyoruz arkadaşlar. Bakın altı çizilmiş. Hangisi getirilemez? Yani iyi tavır, görgü, nezaket, terbiye getirilebilir. Temel değerler getirilebilir. Ondan sonra pastime activities, boş zaman aktivitesi.
Ne alakası var? Boş zaman aktivitesiyle. Yani bu saydığı büyüklere saygı, yardımlaşma Türkiye'nin boş zaman aktivitesi miymiş? Peki society norms, society norms da arkadaşlar, society toplum demek, toplumsal değerlerdir. Toplumsal bazı normları bilirsiniz. Toplumsal normlardır yani toplumsal değerlerdir. Peki pastime activity ile bir alakası var mı bunun? Arkadaşlar yoktur. Yani boş zaman etkinliğiyle bir alakası yok bu cümlenin. Devam ediyorum son. The teacher helped the students to learn English. Diyor ki arkadaşlar, Türkçe'ye çevirelim hemen. The teacher, öğretmen. Ne yaptı? Helped, yardım etti. The students, öğrencilere yardım etti. To learn English. Öğrencilerin İngilizce öğrenmesi için öğrencilere yardım etti diyor. Kim? Öğretmen. Cümlesinin edilgen hali. Arkadaşlar edilgen neydi? Pasif hali. Yani cümlenin nesnesi özne konumuna geçecek. Nesne özne vaziyetini alacak. Yani buradaki nesnemiz ne? Olaydan etkilenen ne? The students. Öğrenciler. Şimdi biz diyeceğiz ki bu cümle bize şunu söylüyor. Öğretmen öğrencilerin İngilizce öğrenmesi için yardım etti. Biz de diyeceğiz ki öğrencilere İngilizce öğrenmesi için öğretmen tarafından yardım edildi. Yani bakın biz bunu pasife çevireceğiz. Edilgen hale çevireceğiz. Dolayısıyla en başta the students gelmesi gerekiyor. A'da the students ile başlıyor. B'de the teacher demiş, çiz. Okuma. The teacher çiz. Evet. Ya D ya da A'dır arkadaşlar. Şimdi help demiş, o zaman were diyeceğiz. Burada ne demiş? Are demiş. Arkadaşlar bu da tense'ten uyuşmazlık var. Şimdiki zaman değil, yardım etti, ediyor değil yani etti. Edildi. Geçmiş olacağı için bitti arkadaşlar. Soruyu çözdük. The students were helped. Yardım edildi. Öğrencilere yardım edildi. To learn English. İngilizce öğrenmeleri için by the teacher. Öğretmen tarafından yardım edildi öğrencilere. İngilizce öğrenmeleri için dedik ve son sorumuzu da çözdük. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. İngilizce 6, 7, 8'i çekeceğim. Şimdi 6'yı çektim. 7 ile 8'i de çekeceğim. Başka talebiniz varsa yorumlara belirtmenizi rica ediyorum. Hoşça kalın. Umarım başarılı olursunuz sınavlarda da.